Estonya Tallinn'deyiz. Burada da beyaz geceler var. Saat yirmi iki otuz civarı ama, e, gündüz aydınlığını görüyoruz. Saint Olaf Kilisesi bin beş yüz bin altı yüz yıllar arasında yapılmış dönemin en uzun ibadethanelerinden bir tanesi. Yaklaşık yüz yirmi beş metre civarında Old Town sınırları içinde bulunmakta. Günün bu saatinde, daha doğrusu gecenin bu saatinde yine dünyanın pek çok yerinden gelen turistler keyifli zaman geçirmekte. İnsana gerçekten farklı deneyimler sunuyor. Gece saat yirmi otuz civarı, gündüz aydınlığında, normal hayatın yaşandığı Old Town ve Saint Olaf Kilisesi.